Adam üçünde Alanya'ya gidiyor.
Yok da çocuğu yolluyorum sadece ben.
Ne koyayım oyuna ne ara girdiniz de.
Yandı üçünü vurdum.
Hay yavrum vay.
Hı.
<laughs> Vay yavrum vay.
Karşı tarafta iki tane uzaylı var.
Abi.
B.
Tamam hadi.
Aa çok uzun oluyor ya, yoruluyorum.
<laughs>
Emre de topa vurmadan duramıyor.
Her seferinde yapıyorum ama Mert abi fark ettin mi?
Evet fark ettim. O yüzden dedim ya.
Topa vurmayı seviyor.
Öldürdüm birini.
Onu ben aldım ya.
Ben vuruyordum.
Ben vuruyordum diye. <laughs> Tamam ben sen vur.
Ayıp lan. Yemin ederim ayıp.
Hani bomba nerede?
Kurayım bombayı.
Kur kur.
Aha.
Oğlum şu adamı niye vuramıyorsunuz da?
Amına koyacağım ya.
Allah Allah.
Tünel var.
Of.
Dayı sen de.
Tünelden geldi adam.
Benim sesim gelmiyor mu lan?
O silah niye o şey yaptın?
Geliyor.
Otomatiğe aldın ki.
Üçlü atsın dedim ya.
Öyle seker.
Das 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 das.
Çözdü değil mi?
Hello.
Bunlarda da müzik sesi var. Bunlar da iyi oynuyor.
Ben müzik sesini kapattım, bana gelmiyor.
Ben yine Eko gidiyorum.
Abi gidelim.
A gidek.
A gidelim ya. Bunlar B'ye gidilecek adamlar değiller.
Eko'yum yine.
Bunlar adam değil abi.
E koy sen arkada dur da sana silah düşerse alırsın.
<laughs> Abi mitteler mitteler mitteler.
Silah var yerde.
Short.
Bombayı kurdunuz mu?
Short'ta adam var, dikkat edin.
Ya Allah'ım.
Ne?
Umut abi silahın deseni ne güzelmiş lan.
Short yedi benden.
Hmm.
Aşağıdan geliyor bir tanesi B'de. Aha iki tane o.
Çok iyi, çok iyi.
Son adam.
Mid'de. Kafadan yedi.
Güzel. SSG'yi alın oradan. Aman.
Bomba bende.
Neyse.
Gidelim mi uzun yine?
Ha gidelim hadi.
Hadi.
Çok.
Şenol'a öğreteceğim
Çok yaşa.
İyi yaşa.
oyunu.
Çok yaşa.
Arkadaşlar.
Flash'ınızı atıyorum.
Kör olduk evet.
Heval gibi, heval gibi, heval gibi.
Adam short'ta bu arada. Biri short'ta. Elinde deagle var.
Aldım birini.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Tamam. Açığa girme. Umut abi şöyle arabanın oraya gel. Havuza girdi.
Şeye girdi, havuza girdi.
Diğeri size bu arada.
İki kişiler.
Sol tarafa geçti.
Biri gitti. Tamam.
Diğeri son adam long'da.
Bak tam şurada.
Aldım.
Ama oyun
Bu lanet silah ya. SSG kadar lanet bir şey yok ya.
En zevklisi ama.
Al, kullanacak varsa attım yere.
Keleşi bırakmam hayatta.
Bunlar A gelecekler. Bir şey söyleyeyim mi? B gidelim mi?
AWP var. Tamam ben mid kesiyorum.
Hadi be.
Ben söylüyorum kaç kişi geliyor diye.
Tamam.
Tamam.
Ona göre olmadı. A'ya döneriz.
Sen gelene kadar inşallah geçmezler. Gerçi 4 kişiyiz. Bir aşağı baksın, AWP var bende.
Bende de AWP var. Kimse B'ye geçmedi gördüğüm kadarıyla.
Evet. B boş abi. Doğrudur.
Biri short'taydı, aldım.
Şey yapın.
Nice.
Bombayı kurun.
Bomba. Neyse.
Mert bomba sende.
Bir tane daha short geliyor abi.
Mert abi bomba sen misin?
Kankam geleceğim bir saniye.
Gel abi.
Oğlum öleyim deme sakın orada.
Deagle'la tek attım kafadan.
Gel abi gel.
Ben smokladım, gelebilirsiniz.
Gelin, ben B tüneli tutuyorum zaten.
Vurdum kardeşlerim. Bana konum verin.
Mid var.
Ben nerede mid göremiyorum. Tünele biri baksın ya. Kurban olayım ya.
Bomba atıyorum oraya. Ben bakarım, sen git.
Bir kişi kaldı zaten. O tünelden gelme ihtimali var.
Son tünelde. Tünelde.
Emre önündesin.
Ha.
Adam sıkıyordu, kafamı şöyle sağ tarafa eğmişim. Sanki mermi yanımdan geçiyor amına
<laughs>
Bunu sen çok yapıyorsun bak.
Uzun uzun. Long long long. Chop chop hadi.
Tamam. Mid de bende.
koyayım. Çop çop diye bir de. <laughs>
Flash'ı ben atayım.
O long mu?
Allah'ım ya.
Long long.
Tamam.
Bu sefer atayım.
Bir kişi mid de.
Atamadım.
Come on chop chop.
Ben attım.
B'ye geçti bir kişi.
Tamam, smokladılar bizimkiler. Güzel.
Beğenmediyse.
Kişi mid de.
Alttan geliyor, tünelden geliyor.
Aldım birini.
Efendim olur.
Dediğim nasıl gördün mü?
A uzun bakıyorsunuz
Oraya flash
Adam AWP'yi
mu?
attım Şenol.
1 liraya verdi. Ben niye almadım sence?
Niye?
Bende var çünkü.
Aa, Mert abim.
Adam arkamdan gelmiş la. Ha?
Bende daha iyisi var. Ben niye 1 liraya
La bomba kimde düştü? Mert abide mi düştü?
Şey base'de midi keserken öldüm. Arkamdan Deagle'la gelmiş.
La oğlum şu bombayı bir bize bıraksana la.
<laughs>
Biri benimle gelsin ya.
Direkt karşında.
Boş.
Direkt karşında karşında. Ha. Tamam.
Salak nereye bakıyor? Aldım Mert abi AWP'yi. Atarım.
Tamam, bomba bana geldi. Sıkıntı yok.
Abi
Abi.
Uzun uzun.
iade et, al şunu. İade et, onu al.
Uzun gidiyorum ben. Öndeyim
Mert abi
Tamam, mid'e geri
zaten.
benim sesim gelmiyor mu?
bakıyorum.
Alo.
Geliyor oğlum, geliyor, söyle.
Abi almasana, iade edip şunu yerdekini alsana dedim ya.
Hah. Bende var ya.
Neyse tamam abi boşver.
Kurban oldum.
Boşuna paranı harcama diye attım ben sana.
Boş ver ya. Boş ver. Sen de oyna.
Gir gir içeri gir. A'dan gir.
4 AWP oynayacağız.
Dur ben sana yerini söyleyeyim. Varsa burada biri.
Biri B'ye geçti.
City boş.
Bomba kimde?
Bomba kuruyorum ben de.
Geliyorum.
B kapı AWP. Aklınızda bulunsun.
Yanıcı atıyorum oraya.
Emre girdi mi?
City'de birisi var. AWP olabilir, dikkat edin.
Ben attım o bombayı da.
Öyle de çok açıkta duruyorum burada ya.
Tamam.
Müzik girdi. Tamam. Şu AWP'yi alayım mı? Almayın.
Al al. <laughs>
<laughs> Öldüm amına koyayım ya.
Kaç kaç kaç.
Aldın mı?
Şu bombayı alayım mı dedim, aldım ya.
Parası olmayan varsa silah atabilirim.
Ben de atabilirim.
Yok abi, herkes de var ya. Para bol.
Herkeste para var anladığım kadarıyla.
Ya kardeşlerime bir bak ya. Nereden gidiyoruz?
Ekonomi çok iyi abi.
A B B.
B mi gitsek?
Ben
Şaşırtak mı?
B.
bitteyim.
Hadi B'ye gidelim.
Ben
Biri aşağı tünele baksın.
Aşağı bakın.
Ben tünele bakıyorum.
Birini midden aldım. Hepsi B'ye geçti.
gireyim mi ben?
Hepsi B'ye geçti.
Dur.
İkinciyi aldım.
B'ye geçtiyse o zaman A'ya gidelim abi.
A dönelim.
Tünelde birini öldürdüm.
A dönelim, A dönelim.
Tünelde birini öldürdüm.
Tamam. Çok iyi dayı.
Umut abi umursamıyor.
A dönelim.
Şimdiden yedim la ben.
Arka benden değil abi. Karşıdaki adamdan.
Bomba kimde? Gelin gelin B dönelim.
Ben de geliyorum geliyorum.
A B diyorum, A dönelim.
Benim canım az. Durun ben önden gideyim. Siz... Aha burada bir tanesi.
Oo.
Ben de öldüm.
Oo.
P90'ı var ya. Of! En nefret ettiğim silah ya.
Ana nasıl vuramadım la ben onu?
Tam bir hile silah ya.
Adam nerede oğlum?
Arkada düştü bomba.
Neyse.
Aa, son adam orada mıymış?
Hı? Ne zaman?
Mert abi sen direkt AWP ile falan mı doğuyorsun?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Umut abi
Bomba bende, nereye gideyim?
A.
istiyorsan AWP atayım mı?
Middeyim.
A.
Yo yo oyna oyna.
Tamam. Yapıştı ya.
Bekleyin.
Tamam.
Aynen. Kim attı lan bu
Kör oldum ya.
Hepsi A'da bu arada.
sisi?
B'ye geçen olmadı.
Bak şöyle bir flash atıyorsunuz.
Hepsi A'da.
Tık. Kör oluyorsunuz ondan sonra.
He?
Atamadım.
Önümüze sis atayım mı girelim diye?
Yok abi, girilmez buraya.
Tamam.
Kaç.
Şamvay dakı dakı diamond.
Ya ben böyle King'in anasını avradını yolunu yordamını ortunu bokunu.
Nece konuştun lan sen daha yeni?
Abi bildiğim her şeyi küfrettim işte.
Kendi adamına sıktı la.
Oynayamıyor, ping diyor ya.
Şey
Abi vallahi pink ya. Bıktım vallahi bu internetten bıktım ben ya.
Bombayı kuruyorum B'ye.
Kur abi.
Kurdum.
Ne oldu amına kodum? Ne la?
Kapıya bakıyorum.
Neslihan abla. Ne,
Yani
ne,
Nerede adam?
Of.
Ama Windows'un oradaydı, vurduk.
Solda.
Neslihan abla Umut abi diyorum Şenol daha yeni şöyle konuşuyordu. Ben sana WhatsApp'tan attım.
Oğlum adam nerede la?
Bilmiyorum.
Sağdan vurdu beni. Oradan değil.
Şuradan mı?
Oradan bir yerden vurdu beni. Var.
Ananı sikeyim. Kaç.
Kaç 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 tamam.
Bomba patlıyor zaten.
Kaç kaç. Ölme, AWP'n gitmesin. Bu.
Oğlum aklım gitti la adamı görünce.
tabii.
Ne oldu?
Ben böyle konuşuyor az önce.
<laughs>
Emre ya.
Nereye?
Uzun mu gidiyoruz?
Nereye diyorsanız fark etmez.
Mid'deyim.
Tamam uzun gidelim. Herkes yakın zaten.
Dayı bomba sende.
Hepsi A'da.
Vay anana.
Haberiniz olsun.
Aha ben gitmem o zaman.
Yok, biri B'ye geçti.
Aha. Kaç.
Short döndüm. Hatta B'ye mi gitsek direkt?
Bir adam var B'de bu arada.
Hadi B'ye dönek.
Tüneldeyim.
Ben de tüneldeyim.
Çıktım.
Sakin sakin.
Ben nerede olduğunu söyleyeyim en azından sana. Ha burada kapının orada.
Şuradadır büyük ihtimal.
Kapının orada, kapının orada.
Aldım aldım. Dayı bombayı kur.
Emre önüme geçiyorsun. Vuramıyorum bak senin yüzünden. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çekil önünden. Çekil çekil çekil.
Dur ben de çekilemedim.
Öh.
Biri B'ye baksın.
Ben tünele bakıyorum.
Tamam.
Ah be, beni vurdu.
Nerede?
Mid. Aşağıda kendi base'inde. Emre dikkat et.
Ay ananı avradını ya.
Beni de aynı şekilde vurdu.
Göstermeyin göstermeyin.
Emre gerekirse kaç.
Kaç Emre kaç.
Patlayacak. Hadi gidiyorum ben.
AWP'yi bırakma. Ya ya.
Mert abi. Ah.
Hah. Emre'yi
Alama
<laughs>
aldım.
ananı avradını s**eyim ya.
Ha, aldın mı eline?
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Hı.
Oyunun sonunda sen niye böyle mal mısın ya?
<laughs> Ya vallahi yemin ederim çıldıracağım ya.
Mal mısın mal?
Neyse.
Mid'deyim.
4 kişi kaldılar bunlar.
Nereden gidiyorsun?
Bu arada ayva yediler yani.
Emre demişim.
Biri B'ye geçti.
Aa, gene atamadım.
4 kişi A'da, biri B'de.
Aa buraya. Oo burada şey var. Tek tek duruyor.
Bomba bende bu arada.
Mert abi.
Short'tan giriyorum.
B'ye girmeyelim ya. Aa, double door var.
Short'tan giriyorum ben de.
Dayımın orada. Geldim dayı.
Koruyun beni.
Of.
Koruyun beni.
Double door'da adam mı var?
Yanıcı yattı da sisi söndü biraderim.
Umut sen oraya bak. Double door'a yukarı ben bak.
Dur canım az. Canım az çekil.
Aha.
Kör oldum.
Ben nerede? Tamam güzel. Kendimi feda ediyorum nerede olduğunu öğren diye.
Short'talar.
Double door, double door yukarıda. Aa.
İki kişi short'ta. Double door'da adam yok. Short'talar. İki.
Aynen short short. Diğeri de short.
Benim AWP'yi alabilirsin. Diyeceğim de kaç kaç. Öleceğiniz kaç.
Ben AWP almıyorum arkadaşlar.
Bak şimdi.
Sonra ölüyorum ya.
Bak şimdi Emre'yi biri vuracak şimdi.
Ben ölüyorum sonra ya. Vallahi hiç uğraşamam yani.
İyi, short'tan güzel girdik.
Aha, AWP alamıyorum.
Beklemiyorlardı.
Ben alayım atayım sana. Aldım aldım. AWP'yi atıyorum.
Geliyorum yanına doğru.
Tamamdır.
Dayı silah atayım mı sana?
Şey yapalım yine aynı.
Dayı al.
Mert sen midi kes.
Param kalmamış.
Biz short'a girelim.
Dur nerede?
Attım sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Teşekkür ederim.
Ben burayı oyalayayım.
Short mu giriyoruz?
Aynen bak burada bekliyor.
Kör oldum. Lan kör oldum.
Mid'e bakıyorum. Girdim short'a. Of.
Nasıl mide bakıyorsunuz ya? <laughs> Ben öldüm ya.
Adam bu arada o kadar iyi AWP oynamıyor. Durduğu yerden geçerken sıkıyor.
Double şey boş, A boş. Girin abi.
Double door'un orada biri var. Ben oyalıyorum bunu. Salak beni vuramıyor.
Bomba kimde?
Aha. Aha öldürdü beni double door'da.
Murat abi gir. Ha öldürdü mü?
Öldürdü öldürdü. Kör etti.
Adam bitti bu arada. Adam bitti. AWP'si var. Short'tan da şeyden de biri geliyor.
Ben şu ortaya sis atayım da. Galiba double door'da biri var. Yok mu?
Mid'e inme la.
Karşı taraf
O iki kişi varmış. Bunlar niye oynamadılar?
Gelemediler ki.
Doğru.
AWP atabilirim isteyene.
Ben de var, teşekkürler.
Nereden gidiyoruz?
Kim öldü la?
Ne oldu la buna?
Şey oyundan çıktı.
Şenol patladı.
Oğlum Şenol'u sikmişler.
İnternetim.
<laughs> Şenol'un ırzına geç. Aa, geri geldi.
He pardon. Tamam susun.
Ya duyuyorum ben sizi, duyuyorum.
Tamam sus sus.
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Allah Allah, duyuyorum ben sizi ya.
Hemen tamam geldi susun diyorum.
Zaten duyduklarını onlar da biliyor.
<laughs> Ay. Gel gidelim hadi.
Umut abi çok iyi davranıyor. Şenol'u sikmişler.
<laughs>
Oha.
Yanlışlıkla attım.
Oha.
Lan.
Ana kör oldum.
Ah.
Biri B'de bu arada, dikkat et.
Gülmekte yine oyun oynayamadım oğlum ya.
Yes.
Ana diyor Şenol'u sikmişler diyor lan, ne güldüm ya.
Ne yaptınız?
Bomba sende bu arada.
Oo. Bomba düştü.
Bombaya oturdum.
Onunu avradını.
Oha.
Kaç kaç Emre. Burada tecavüzcü Coşkun var, kaç.
<laughs>
O adam DMX hile mi açtı? Bana mı öyle geliyor?
Emre Şenol'a senin yaşın küçükmüş dedi. Sen de bana da sen milf misin dedi.
Çocuk mu o?
İkimize de saldırdı.
Araya aldılar.
Emre burada mısın lan?
Buradayım buradayım.
Mide bakıyor.
Ne?
Anam kim ya? A uzundan gelmiş. Neyse zaten bomba patla çözemezler artık.
Varsa şey çözer.
Şeyi varsa çözer.
Kiti varsa çözer.
Yok la.
Kiti var herhalde.
Kiti yok bu arada.
Çözdü.
Jort.
Çözer.
Boom.
Aa patladı. Hepsi de öldü ha.
<laughs> Şu kolum girsin.
<laughs>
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 Ya,
Ez.
Emre kaç kaç burada tecavüz var diye. <laughs> Ahmet abi.
<laughs>
Mayonezlik. <laughs>
Ulan var ya.
Ben B'ye gidiyorum.
Oğlum gözümün önünde bir bir <laughs> adam indirdi.
Kaç kaç diyor bir de ya. Böyle bir adam satışı yok ya.
Ne?
Oğlum oyunu kazandık. Daha ne istiyorsun? Mert geri geri.
B boş.
A'dan geliyorlar herhalde, double door.
Oo.
Oğlum durun durun. <laughs>
Short da boş.
Mert'e bir bak kardeş, bak bak.
Ah be. Dördüncüyü de alıyordum az.
Lan bıçak çek.
<laughs> Adam orada orada gir. Hızlı yürü hızlı yürü. Hemen sağında.
Bıçak at, bıçak at.
Abi işte. Heh.
Neydi öyle Deagle'ım ya.
Aldım abi.
Deagle'ı bu yüzden seviyorum.
Param yok, alamıyorum bir şey.
Şenol lan. Biraz dövesim geldi ama dinlenmeden böyle.
Al Emre şunu vereyim sana. Al.
Ya şunu aldım dayı.
Ses olmadan dövesim.
Yo atmasaydın keşke.
Verdim verdim al. Al al sıkıntı yok.
Ne?
Al al al, dur tam ben alıyorum.
Arkada Neslihan abla gene bana küfür ediyor hissediyorum.
Ne attın dayı lan?
Mırıldanma olarak geldi bana ama.
Hadi gidin.
Ha, ağır silahmış.
Oğlum bu ne?
Ben onu kullanamam ya.
A'dayım.
Çok mu ağır?
Çok ağır abi ya o.
B gibiler.
Hı-hı.
B'ye geldiler B.
B'ler.
Evet, A'da kimse yok.
Ben küfür etmedim. Dövmek istedim bir an seni.
Geldim.
E mi geldiler?
B B B hepsi
Yes.
B.
B.
Hepsi B'ye geldi.
Ya senin zaten ya ama.
Saydırıyor vallahi.
Aa girin girin girin, bir kişi kaldı.
Ya bıçaklayamadım ya.
Lan Mert abi
Nerede o?
Can, tünelde, tünelde, tünelde.
eğimini çabuk çabuk çözün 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 çözün.
Tünelde tünel.
Bomba nerede la?
Mert abi adamın yanından geçti.
A'ya vurmuşlar.
Sen gördün mü onu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben teröristim zannettim.
Allah kahretsin.
Selam. Birbirlerine selam verdiler ya.
Türk müsün lan sen?
<laughs>
Kolaydı.
Ya oğlum bir el oynadım şu silahla ya. Nasıl biter?
13'e 1.